O'yes İnşaat'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Sezonluk, aylık, yazlık, böyle kiralık ev arayan arkadaşlar için de onları düşünerek yani bir çekim yapalım dedik. Bugün Akbük sahiline 1000-1200 metre mesafede çok güzel elit bir site içindeyiz. 3+1 bitişik nizam şu gördüğünüz güzel evimiz 3 aylık kiraya verilecek. Sezonluk yani yazlıkçılara. Düşünen arkadaşlar bu videoyu seyredebilirler. Sitemizde market de var, olimpik havuz da var, çocuk havuzları da var, basketbol sahası da var. Sitenin içinde böyle görüyorsunuz çok geniş. Yani ana yollardan daha geniş yolları var sitenin içinde. Hemen girişten Nizamiye'den girdik. 50 metre sonra sağ tarafta, 100 metre sonra diyelim, sağ taraftaki güzel evimiz. Bahçesi var, otopark alanı var. Tabii gerek yok, kapının önüne park edebiliyorsunuz. Evler hep standart arkadaşlar. Burada satılık evlerimiz de geliyor. Burada ev fiyatları da yani 700 ile 850 arasında değişiyor. Şöyle çok güzel büyük bahçeleri var hepsinin. Çok büyük bir teras alanları var. Komple 3 cephe evin etrafını böyle dönüyor. Hepsi böyle pergolalı. Binamızın etrafını bir göstereyim size. Buraya kadar komple. Bayağı geniş. Burada da barbekümüz de var arkadaşlar. Evet, evimiz açık mutfak, salon aşağıda. Şöyle ev sahibimiz yeni geldi daha. Hemen gelir gelmez sağ olsun kapıyı açtı. Salon alanımız. Buradan gene terasa, ön balkona çıkışımız var arkadaşlar. Mutfaklarımız. Bunlar standart mutfaklarımız böyle. Amerikan barlı kahvaltı barı var. Bahçe mobilyalarımız bunlar arkadaşlar.
Şurada bir WC'miz mevcut. Merdiven altı. Yukarıdaki 3 tane şimdi odamızı da göstereceğim. Burada bir çift kişilik yatak odamız mevcut. Mobilyalarımız falan hep yeni arkadaşlar.
Evet. Ha, pardon.
Buradan yandan hemen bu balkona bir çıkış kapısı var. Hazır pencere açıkken size buradan göstereyim. Şu balkon kapısı yani. Burada çok güzel büyük Hilton bir banyomuz var arkadaşlar. Duşakabinimiz. WC'miz hepsi yeni restore edilmiş. Sıfır burası da. Burada gene ikinci çift kişilik yatak odamız var. Gene bu yatak odamızın da kendine ait bir balkonu var arkadaşlar. Tüm mobilyalar sıfır, yeni alınmış. Onu tekrardan hatırlatayım size. Şuradan göstereyim yine. Burada ön cepheye bakan balkonumuz arkadaşlar. Şimdi üst katta bir banyomuz, bir çift kişilik yatak odamız daha var. Terasımız da var. Orayı da göstereyim size. Çatı katındaki banyomuz da arkadaşlar böyle. Burası da yeni böyle restore edilmiş. Burada da hemen bir üst katta gene teras odamız. Burada kapının arkasında bir çift tek kişilik bir açılan yatağımız var arkadaşlar. İki tane de berjerimiz var. Burada şişme yatağımız falan da var. Hemen burada da güzel büyük bir terasımız var arkadaşlar. Üstü kapalı, pergolalı. Havuz da zaten karşısı. Şu gördüğünüz yer. Oranın da işte yeni restoresi yapılıyor. Fayansları bilmem nesi, osu busu komple sıfırlanıyor. Şu an için açık değil. Zaten pandemi olduğundan dolayı da açılmıyor. Burada da böyle bir terasta lavabomuz da var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimizin aylık kira bedeli sezonluk 3 ay olarak verecek 13.750 TL aylık kira bedelimiz arkadaşlar. Onun da altını çizelim, bildirelim. İlgilenenler biliyorsunuz bana buradan dönüş yapabilirsiniz. Herkese selamlar, saygılar.